Air Fryer haznesinin dibine bir tatlı kaşığı ayçiçek yağı döküyorum. Ben iki ayrı haznede pişireceğim için diğer hazneye de döküyorum. Bu kadar yağ yeterli. Bir de tavukların üzerine sprey olarak sıkacağım. Yumurtanın içerisine birazcık tuz koyacağım. Tavuğu önce una buluyorum. Daha sonra yumurtaya. Şu an bir elimle çekim yaptığım için tek elle zor buluyorum. Ve son olarak da galeta unuyla cips kırığı karışımı buluyorum. Ve bunu aletin haznesine yerleştiriyorum. 9 dakika kaldığında arkalarını çevirip tekrar yağ sıkacağım. Şimdi yarı zaman geçti. Bunları tersine çevireceğiz.